Toca boca.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni evimizde bir gün geçiriyoruz. Şimdi karakteri tanıtayım. Bu her zamanki gibi Gülşah.
Şak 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 şak. Ama sen şeyi demeyi unuttun. Bu ev ne evi? Hello Kitty evi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu Gülşah şimdi uyuyacak. Bu annem.
Şak şak şak. Büyük bir alkış. Şak şak.
Bu annem.
Bugün saçlarım değişmiş.
Evet. Bu benim.
Oo, en kocaman alkış gelsin. Kısa süreli uyandırdık, kusura bakma.
Anne bak ne diyeceğim. Ben anne Melike'yi de yaptım.
Ya arkadaşın da mı yaptın?
Arkadaşlar bu da Melike.
Oo, koca bir alkış. Evet.
Ay onu Melike diyorum ya.
Melike'yi de uyutalım.
Elis. Elis bu. Elis.
Ay bir karar ver Melis. Melis.
Elis
Şey aman Elis mi, Melike mi, Melis mi, Ölüs mü?
Karıştım.
Kim bu?
Ben karıştırdım arkadaşlar ben bunu. Elis'ti bu. Şimdi başlayalım mı?
Tamam. Ay başlayalım hadi.
İlk Gülşah mı uyan?
Bilmem uyansın.
Sabah olmuş. Gülşah sabah oldu, hadi uyan.
Ay <laughs> ben de gerçekten esnedim ya. <laughs> Günaydın.
Günaydın Gülşah. Hadi ablan sen uyandır.
Tamam.
Beni sen konuştur bu videoda, olur mu?
Neden? Tamam. Fark etmez.
Abla abla hadi uyan.
Git başımdan. Uyumak istiyorum. Hala uykum var.
Gündüz oldu ve bugün erkenden okulum var.
Oy, okul mu vardı bugün?
Bir dakika, bir dakika.
Ay.
Bir dakika, bir dakika. Aa, kırıldığını unutmuşum.
Ay.
Okul mu var? Okul mu var?
Ne? <laughs> Geç mi kaldım yoksa hemen uyanmalıyım. Kalk kalk kaldır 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 kaldır.
<laughs> Geç kaldım galiba. Ne üstümden okul kıyafetim şuydu benim. Bu.
Ah, çabuk çabuk giyeyim. Çabuk çabuk giyeyim kıyafetimi.
Hayır.
Çantam. Ne kadar çok çantam var benim.
Çantam. Tamam, bu benim çantam.
Bu çantam hazır mı benim? Hı.
Çantam dünden hazırlamıştım zaten. Elis Elis hadi uyan, okulum başlayacak.
Aferin.
Ne okulum mu?
Nerede benim çantam? Nerede benim çantam?
Çantası nerede arkadaş?
Çantam yok. Hello Kitty. Onun da çantası Hello Kitty'li.
Hı hı.
Elis Hello Kitty mi seviyor?
Evet. Çünkü sadece Hello Kitty karakterini biliyor.
Hadi ona da kıyafetini giydir.
Okul kıyafetim buydu benim, pardon.
Bu nasıl bir okul kıyafeti ya? Garip bir şey.
Tamam. Yedek kıyafetimi aldım. Şu kalemlerim falan.
Bak Elis senin gibi akşamdan hazırlamamış. Gördün mü?
Evet. Niye benim gibi akşam?
Hazırlasaydın böyle geç kalmazdık okula.
Evet ya.
Hadi bir şeyler atıştıralım gidelim. Yemek yok hiçbir şey. Anne neden hiçbir şey yapmadın?
Anne şuradan dünden patates kızartması yapsın ben. Ne diyorsun?
Ay görmemiştim onları masada bir şey göremeyince.
Bir tane de pilav yap. Bir tane de yumurta vereyim mi? Bir tane arkadaşlar, şunu almam lazım. Almıyorum.
Yumurta verme yumurta. İstemem yumurta. Nasıl alacağız onları? Azıcık yukarı kaldırsana.
Şöyle aldık.
Hı.
Aldık. Yumurta yemem lazım ama okula çok geç kaldık.
Üf, hadi oturup hemen yiyelim. Çabuk yiyelim.
Tamam, ben bir şey yemeyeceğim.
Tamam biz yiyelim. Hadi Elis gel.
Çanta bakın. Geldim.
Gülşah'ı ben sonra yediririm. Siz önce yiyin.
Evet, bizim önce yeme.
Hadi yiyin çabuk.
Gülşen yumurtasını yemesi için Gülşen.
Ha o Gülşah yumurtası mı? Ay ne kadar da acıkmışız.
Ah, benim çantamı yapmayı unuttuk. Aa, doğru ya.
Gülşah da mı okula gidiyor? O da mı okula gidecek?
Okul değil anne, kreş.
Kreşe mi gidecek? Ay Gülşah'ın üstü başı pijamayla mı gidecek?
Pijama değil bu. Dünden önce yendim zaten. Unuttun mu?
Yiyeyim o ağzını. <laughs>
Out. Şunu.
Tableti ne yapacaksın okulda Gülşah?
Arkadaş,
Gülşah bence onu öğretmenler alır senden ama sen bilirsin yani.
bizim okulcu
Hı.
eğlence saati oluyor. Eğlence saati için herkes istediği şeyi geçiriyor. Ben de tablet geçiriyorum.
Ama sanmıyorum. Bugün annemi arayacaklar ve senin tablet götürdüğünü söyleyecekler ve şikayet edecekler. %100 eminim.
Öğretmenim istediğiniz bir oyuncağınız ve oynadığınız tabletleri falan getirin. Oyun saatinde onlarla oynayacaksınız dedi.
Ben yine de öyle olduğunu düşünmüyorum ama sen bilirsin.
Öyle. Ama her gün zaten tablet götürüyorum. Bugün götürmek istemiyorum.
Bak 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 görüyor musun? Kandırıyor bak bizi.
Bugün götürmek istemiyorum ya.
Bak bugün şu oyuncağını getir şunu şunu.
Bu çanta.
Çanta mı? Ay onu oyuncak sandım. O nasıl bir çanta ufacık?
Tamam.
Anne iş üstünü giymeyi unuttum. Ah, iş üstümü giymeyi unuttum.
İş üstü mü?
İş üstü.
Bu nasıl iş üstü? <laughs>
Melodi her zaman tatlı giymek zorundadır.
Öyle mi? Ben Melodi miyim? <laughs> Peki sen nesin?
Ben Kuromi'yim.
Elis ne?
Hello Kitty.
Gülşen ne?
O da o ay ya çantalarımı karıştırdım.
O ne o? Söyle hadi.
Kurbiş.
Kurbiş mi? Allah'ım yarabbim, bir gözü de görünmüyor Gülşah. Nasıl önünü görüp gidecek bilmiyorum.
Çantamdan gözükmüyor. Ay nerede? Okuyor beni. Tamam.
Hadi gidelim.
Kızlar biz Gülşah'ın kreşine gidiyoruz. Bye.
Hayda, bizim de gitmemiz lazım. Elis hadi çantanı al. Hadi gel.
Evet. Hadi. Biz de masada ben.
Çantaları burada kaldı.
Çantamız burada kaldı.
Şuradalar.
Burada.
Hadi karıştırma sakın çantaları. Hadi görüşürüz.
Hadi biz uyuduk.
Ne uyuması, ödev yapmadınız. Okuldan geldiniz. Herkes ödevini yapsın bakayım.
Çıldıracağım. Bu da benim koltuğum.
Çok güzelmiş koltuğun. Hello Kitty.
Yo.
Hello Kitty Alice. Hello Kitty yani dedim ona, öylesine dedim.
Heh. Bu Hello Kitty değil, bu başka bir şey.
<laughs> Tamam tamam. Ben ona öyle bir şey kattım.
Benim odamda masa yok da senin odanda yapayım. Ama senin odan... Arkadaşlar. Bir saniye.
Masa yok mu, çalışma masası? Aa da bu çalışma masası.
Çalışma masası da.
Hı. Kabağın ne işi var çalışma masasında, anlamadım.
O lamba.
Lamba mı? Tamam. Hadi çalışın. Çocuklar hadi çalışın çalışın. Ha, Hello Kitty'nin de masası varmış bak. Sandalyesi de var. Hı. Çok güzel.
Şimdi çantamdan hemen
Hemen ödevlerini al bakalım. Kalemini de al.
ödevlerimi değil.
Hadi gel otur çalış bakayım.
Sen de, sen de.
Bugün ne ödevi verdi size öğretmen çocuklar?
Matematik, matematik başka ne vardı?
Sana ne verdi Aslı?
Bana öğretmenim ikimiz aynı sınıfta olduğumuz için matematik
Ha, sana da matematik verdi.
başka ders var mı?
Türkçe.
Türkçe, İngilizce.
O
Ciğer kuralından başlayacağım. Çünkü biz de Türk'üz.
Türkçeden başlayacaksın. Tamam, başla bakalım hadi. Evet, başla, yapın dersinizi bakalım. Gülşah'cığım sana da ders verdi mi öğretmenin?
Vergi ne söyleyeyim mi?
Ne verdi bakayım?
Çizgi çalışması.
Çizgi mi?
Tamam o zaman. Sana da bir kalem verelim.
Öğretmenim ikimizde de çizgi çalışması vardı. Bu arada onu söylemiyorum.
Tamam, hadi yapın çizgi çalışmalarınızı. Gülşah, seninkini de yapalım birlikte. Gel bakalım.
Bizim odamız bu.
Hadi biz mutfak masasına gidelim. Ha, senin de varmış burada gerçi. Tamam. Gülşah, çiz bakalım.
Oo.
Yatay bir şekilde.
Aa! Anne.
Tamam, sakin ol. Yavaşça yap bak.
Yanlış yaptım.
Olsun, sorun değil. Yeniden dene. Aferin. Bak oluyor, yavaş yavaş olur.
<laughs> Yanlış oldu.
<laughs>
Anne bir de müzik verdiler.
Gülşah, çok komiksin.
Müzik.
Müzik mi?
Diğer sayfada müzik notaları var.
Çevir bakayım. Çevir.
Dibi dibi.
<laughs> Neymiş bu müzik notaları?
Müzik.
Do, re, mi, fa.
Hayır.
Nasıl?
Anne şimdi öğretmenim bir ses kaydı yaptı. O ses kaydı benim tabletimde.
Tamam, açalım.
Şimdi ses kaydındaki ne söyleyebilecek miyim ona bakacağız.
Tamam, hadi dinleyelim. Neymiş ses kaydı? Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu.
Bir de dans verdiler.
Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Böyle bir şarkı. Hadi söyle Gülşah.
Mini mini bir kuş yokmuştu. Pencereye koymuştu. Elimden uçtu gitti. <laughs> Elimden uçtu gitti.
Hayır, ikinci tarafı şöyle. Dur bekle. Şimdi onu da dinleyelim. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye, pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Hadi söyle bakalım.
Mini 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 kuş yapmıştı. Pencereme koymuştu. Mini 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 kuş yapmıştı. Pencereme koymuştu. Elime geldi uçtu.
Hayır, aldım onu içeriye.
<laughs> Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Hadi söyle. Onu içeriye, cik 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 ötsün diye, pır pır ederken canlandı.
Neden canlandı. Ellerim
Ellerim bak boş kaldı. Aferin sana Gülşah. Çok güzel söyledin. Bravo, tebrik ederim.
Bir de dans verdiler. Şu.
Kayıtımız devam ediyor değil mi? Evet, aferin sana.
Evet.
Şarjımız azaldığı için birazdan bitebilir.
Evet. Bir de dans verdiler.
Hadi dans da yap bakalım. Nasılmış?
Şöyle bir dans vermiş.
Kollarını kaldır havaya. İkisini de hop kaldır. İndir. Hop, mini mini bir kuş. Kuş gibi yani uçacaksın böyle pır pır pır. Uç bakayım pır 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 pır. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Gülşah uçuyor. 1, 2, 3. Aferin sana, bunu da yaptın. Çok güzel. Evet kızlar. Gülşah'ın ödevleri bitti. Sizinkiler de bitti mi bakalım?
Bitti bitti. Sadece günlük yazacağım saniye.
Yaz günlüğünü de yaz bakalım günlüğüne.
Günlüğümü alma.
Çantalarınızı da kaldırın. Aferin size. Hı.
Kayıştı.
Tamam.
Bugün
Sevgili günlük.
sevgili günlük. Bugün bir sürü ders verdiler ve sandalyemde maalesef belimizi yaslam yere almadığı için belim <laughs> çıktı.
Belim mi koptu?
Sevgili günlük, belim çok ağrıyor yaslamadığım için ve maalesef ama maalesef diğer videomuzda da anne gitme yerini kesmemiş. Bitti.
Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir günlük? Bu arada sırtın ağrırsa okulda arkana yaslanabilirsin Aslı. Böyle arkana yaslanman için yer var okulda.
Evet.
Onu fark etmedin galiba.
Tamam. Fark ettim. Sevgili günlük.
Bakalım sen ne söyleyeceksin.
Elis'in yazdıklarını bir gün senin de yazacağım çünkü aynıları oldu.
Ha.
Anneme de dedim lütfen bu videonun giriş sahnesini kes. Kesmemiş.
<laughs> Ya niye herkes bunu yazıyor? Ne alaka? Okulda ne yaşadığını niye anlatmıyorsun?
Ve bugün 2 tane olacakken bir tane yemek saati oldu.
Aç mı kaldın?
Ve o da 5 dakikaydı. Bir mucize oldu ve ben hızlı hızlı yemeğimi bitirebildim.
<laughs>
Tabağımda bir kırıntı bile yoktu.
Aa, çok güzel. Tamam, hadi günlüğünü kapatsın. Yarın görüşürüz günlük. Hoşça kal.
Sevgili günlük, bu günlüğüm bu kadardı. Son yazımı da yazdım. Şunu da 5. Tamam.
Aferin sana.
Benimkini niye hep dolabımı kapatıp yok?
Hadi çocuklar, gece geç oldu. Yarın sabah yine okula gideceğiz. O yüzden şimdi yatma zamanı.
Kapanmıyor.
Tamam, koy öyle. Yarın sabah bakarız ona.
Ne kapandı?
Hadi herkes yatağına girsin. Gülşah sen de gel bakalım, yat güzelce. Yat. Aferin. Sen yattın mı Elis?
Yattım yattım.
Hadi uyuyun bakalım. Herkes uyusun. Uyusun herkes. Mışıl mışıl. Sabah yine erken kalkacağız.
Anne yastığımı tazeler misin? Çok sert.
Tamam.
Kalkar mısın? Yastığını tazeleyelim.
Bitti bitti bitti.
Hadi uyu artık, tamam. İyi geceler hepinize. Yarın görüşürüz. Gülşah niye uyumuyor? Onu da uyutsana.
Ay.
Dın dırın dırın. Bir günün daha sonuna geldik.
Evet anne.
Yarın sabah görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.